Yedinci sorudayız. Matematik öğretmeni Sevgi sınıfta bir denklem kurma problemini tahtaya yazarak öğrencilerin çözmesini istemiş. Örneğimiz neymiş? Bir top kumaş varmış. Önce bir bölü dördü kullanılmış. Sonra kalan, kalan kumaşın iki bölü üçü satılmış. Geriye on iki metre kumaş kaldığına göre başlangıçta kumaşın tamamı kaç metredir diye soru, bir soru sormuş. Mehmet ve Arda isimli iki öğrenci de denklem yazmışlar. Sevgi öğretmen problemi çözerken demiş ki öğrencilerine x bilinmeyenini kullanın. Daha sonra Mehmet'le Arda'dan birinin denklemi yanlış yazdığını görmüş. Çözümün devamında da bunları yazdıktan sonra her iki öğrenci işlemlerini aynı yapmış. Daha sonra Sevgi öğretmen sadece bir tanesinin soru, sorunun doğru cevabını bulduğunu görmüş. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde soruyu doğru çözen öğrencinin adı ve doğru cevap birlikte verilmiştir diye soruyor. O zaman tahtadaki soruyu çözelim arkadaşlar. Bir top kumaşımız var. Bu kumaşın önce bir bölü dördü kullanılmış. Diyelim ki bizim kumaşımızın tamamı x olsun. Kumaşın tamamı x ise önce bir bölü dördü kullanıldıysa bu ne anlama geliyor? X bölü dördü kullanılmış demek oluyor. Sonra da kalan kumaşın iki bölü üçü satılmış. Şimdi tamamı x'ti. X bölü dördünü kullan, sattı. Geriye üç x bölü dördü kaldı. Kalan üç x bölü dört ise üç x bölü dördün iki bölü üçünü satmış. Bunun iki bölü üçünü bulmak için çarpıyoruz. üçler gider. iki ile dört de bir bölü iki olarak sadeleşir. Yani x bölü ikisini satmış daha sonra. O zaman önce x bölü dördünü satmış. Sonra da kalan kumaşın iki bölü üçünü yani x bölü ikisini satmış. Şimdi buraya kadar geldiğinde hangi öğrenci doğru yoldan gidiyor? Arda doğru yoldan gidiyor. O zaman sorunun doğru cevabını bulması gereken Arda olacak. Ama sorunun doğru cevabını ne bulduğunu da bulmamız lazım. Yani yüz kırk dört mü buldu, kırk sekiz mi buldu ona bakmamız lazım. O zaman sorunun devamını çözelim. X bölü dördünü ve x bölü ikisini satarsa paydaları eşitlediğimizde üç x bölü dördünü satmış olur. Satmış. Peki geriye on iki metre kumaş kaldı diyor. Yine kumaşın tamamı x'ti. üç x bölü dördünü satarsa geriye ne kadar kumaş kalır? X bölü dörtlük kumaş kalır. Bu geriye kalan kumaş on iki metreymiş. Buradan o zaman x'i ne buluruz arkadaşlar? on iki çarpı dörtten kırk sekiz metre buluruz. O zaman sorunun doğru cevabını Arda buldu ve doğru cevabı da kırk sekiz metre olarak buldu diyoruz. Yani cevabımız B şıkkı olacak.